Bugün en çok kafaya takılan, soru sorulan ve merak edilen konulardan aşılara değinmek istedik. Sağlık Bakanlığı tarafından karşılanan ve aile hekimleri tarafından uygulanan aşıların yapılmasının önemliliğiyle birlikte meningokok ve rotavirüs aşılarının da uygulanması büyük önem arz etmektedir. Rotavirüs çocuklarda en sık ishal etkeni olup aşılanması durumunda çocuklarda ishalleri büyük ölçüde azaltmaktadır. En erken 6-12. haftada aşılamaya başlamakla birlikte en geç 6. ayda tamamlanması gerekmektedir. Seçilen preparata göre 2 ya da 3 doz uygulanabilmektedir. Meningokok aşılarına gelince çocukluk çağında ilk bir yaşta ölümcül seyredebilen meningokoksemiye karşı uygulanmaktadır. İki çeşidi vardır. A, C, Y, W suşlarını içeren bir aşımız, bir de B suşunu içeren başka bir aşımız vardır. İkisinin de ayrı ayrı uygulanması büyük önem arz etmektedir. Aşılamaya karar verdiğiniz zaman hangi ayda ya da hangi yaşta olduğuna göre aşılama sayısı ve aralığı doktorunuz tarafından belirlenmektedir. Lütfen en yakın hekiminizden bilgi alınız. Sağlıkla kalın.